Cem Yılmaz Antalya'da düzenlenen Türkiye Küçükler Satranç Şampiyonası'nın konuğu oldu. Çocuklarla satranç oynayan ve 10 saniyede mat olan Cem Yılmaz yine kırdı geçirdi.
Ne yapıyorum şimdi?
Cem Yılmaz satranç masasına oturdu. Minik sporcuyla başlayan müsabaka kısa sürdü.
Bu saati hiç kullanmadık ama çünkü 10 saniye sürdü.
Antalya'da 7-12 yaş arası 1300 sporcunun katıldığı Türkiye Küçükler Satranç Şampiyonası Cem Yılmaz'ı ağırladı. Cem Yılmaz ziyaretinin ilk dakikalarında küçük sporcuyla karşı karşıya geldi.
Ne yapıyorum şimdi? Bu saati hiç kullanmadık ama çünkü 10 saniye sürdü.
Müsabaka sadece 10 saniye sürdü. Hal böyle olunca rakipler arttı.
Oynarım geç. Hepinizi yeneceğim.
Çocukları kahkahaya boğan Cem Yılmaz basın toplantısı sırasında da tüm salonu kırdı geçirdi.
O zamandan bu zamana benim satrançta hep her zaman sorunum olmuştur. Hangisi şah, hangisi vezir? Bu konuda hep ilk uyarıyı alıp öyle başlarım. Bugün burada hani karşılaşacağım genç kardeşlerin hepsinin benden hani satrançta iyi olduğunu biliyordum. Bu heyecanla koşarak geldim ama bu kadar iyi olduklarını tahmin etmedim. Yani çok demin bir maç yaptık, 10-11 saniye falan sürdü. Ama tabii bu demek değildir ki benden iyiler. Yani bu yalnızca satrançta iyiler anlamına geliyor. Neticede bunlar, buradan bütün arkadaşlarıma sesleniyorum, bütün basın mensubu kameralara da sesleniyorum. Bunlar neticede çocuktur. Yani
Ünlü şovmen mağlubiyeti satrançla arasının iyi olmamasına bağladı.
taşlarla oynanan herhangi bir oyundan daha sofistike olduğu için yani birazcık daha zaman ayırmak gerektiği meselesini erken fark ettim ama yani ilerletmedim doğrusu. Yani buraya kadar, bu noktaya kadar getirebildim. Yani 11 saniye. Yani açılış, piyonu açtım, atı açtım, çocuk çoban matı, çoban matı dedi. <laughs> Olaylar böyle gelişti işte.
Cem Yılmaz yeni nesil bizi geçiyor dedi ve sözü Küçük Kemal'e getirdi.
Benim de 6 aylık bir oğlum var. Şu anda benden daha kötü durumda. Yani vücut becerisi, Yani organlarına hakimiyeti anlamında kendisinden şu anda ileriyim ama görünen o ki 3-5 seneye kadar beni geçecek.
Gazeteciler Yılmaz'a şu an vizyonda bulunan ama korsanların da eline düşen filmini sordu.
Cem Bey, korsanları yakalayabildiniz mi? Sizin CD'nizi korsan şey yapmışlar.
Yok, yalnızca Johnny Depp'e ulaşabildim.
Yani polis.
Antalya Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi rakip ilan ediyorum. Haydi bakalım.